Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizler birlikte kafalarımızı suya sokacağız arkadaşlar. Ee, annem kafalarımızı suya sokacak. Babam da oradan soruları soracak. Videoya geçmeden önce kanalıma like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Videoya geçelim.
Kim daha akıllı? Kim daha uykucu? Kim daha annesine düşkün? Kim daha fazla para harcar? Kim daha güzel giyinir? Kim daha çok
Ay.
Kim daha çok adaletten yanadır? Kim daha fazla televizyon izler? Kim daha temizdir? Kim daha sabırlıdır?
Kim daha sabırlıdır?
Kim daha söz dinler? Kim daha çok ders çalışır? Kim daha hayallerinin peşinde gitmeyi sever?
Ben
Kim daha saf?
İkisi de saf. <laughs>
Kim daha cömert?
Cömert.
Kim daha zarif konuşur?
Hmm. Ay.